Türkiye'nin yeni gücü Aksungur 2020'ye damga vurdu. Dünyanın gözü Türk kuşlarında. Türkiye savunma sanayide her geçen gün güçlenirken milli silahlar dünyanın gözbebeği haline geliyor. TUSAŞ tarafından üretilen insansız hava aracı Aksungur 28 ve 49 saatlik uçuşlarıyla adından söz ettirdi. Rokatesan'ın geliştirdiği Teber güdüm kitli mühimmatla ilk test atışını yapan Aksungur, envantere girmek için gün sayıyor. 28 ve 49 saatlik uçuşlarıyla adından söz ettiren, 12 MAM-L ile yüksek irtifalara çıkarak, Roketsan tarafından geliştirilen Teber güdüm kitli mühimmatla ilk test atışını yapan ve bu sayede kabiliyetlerini de kanıtlayan Aksungur envantere girmek için gün sayıyor. İnsansız hava aracı ANKA ile sektörde önemli bir yer edinen şirketimizin, gelecekte doğacak ihtiyaçları öngörerek 17 ay gibi kısa bir sürede tasarlayıp ürettiği Aksungur, kendisi için özel olarak üretilecek olan gövdesi ve hafifletilmiş platformu ile yeni rekorlara imza atmayı bekliyor. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir teslimat tarihini açıkladı. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, Aksungur ve Akıncı insansız hava aracı sistemlerinin envantere alınma sürecine ilişkin soruya da, siparişler elimizde diyebiliriz, takvimi test ve olgunlaşma süreçleri bittiğinde müşterilerimiz kapıda bekliyor. Onların talep ve kullanım alanlarına göre, hatta bir mühimmat değil, diğer unsurları taşımasına göre bir takvim belirleyeceğiz. Önümüzdeki yıl teslimatları görüyor olacaksınız, karşılığını verdi. Aktif olarak kanalımıza yeni videolar yüklüyoruz, abone olarak gelecek videolardan da haberdar olabilirsiniz.